Ben bir girişimci olmanın yanında aynı zamanda bir kardiyoloğum. Dolayısıyla yıllardır özellikle hastalarımızın sağlık sistemlerinin, sağlık profesyonellerinin ne gibi zorluklar yaşadığını ilk gözden gözlemleme fırsatı bulduk. Bu sebeple de bunları çözmek istedik. En önemli çıkış amacımızdan bir tanesi de buydu. 3 kurucu ortağız ve kurucularımızın hepsi aslında dijital sağlıkla ilgili kişiler. Ama bunlar genelde akademisyenlik alanında biz bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Ve bir yerde dedik ki artık bunu girişimcilik haline getirelim. Eğer bir dijital sağlık startup'ı kurulacaksa mutlaka içerisinde sağlık profesyoneli de olmalı diye düşündük. Tabii erken aşamada startuplar birçok sorunla karşılaşıyor. Bunlardan en önemlisi de bence ürünü ortaya çıkartmak bir sorun ama ürünü ortaya çıkarttıktan sonra bunu satabilmek apayrı bir süreçler. Biz bu süreçte G4A'den çok faydalandık. Biliyorsunuz dijital sağlık büyük bir ekosistem. Bu ekosistemin birçok paydaşı var. Burada sigorta şirketleri var, hastaneler var, ilaç firmaları var ve hepsinin aslında aradığı şeyler farklı. Biz G4A sürecinde oradaki paydaşların neler aradığını, iş planımızı nasıl geliştirebileceğimizi çok net bir şekilde ortaya koyabildik ve mentörlerden aldığımız geri bildirimlerle bu iş planımızı daha iyi hale getirdik. Kazanımlarımızdan bir tanesi de aslında ticarileşme sürecinde oldu. Özellikle pazarlama ve fiyatlama konusunda bazı eksikliklerimiz vardı ve hem aldığımız Bayer içerisindeki mentörler hem de Bayer dışındaki mentörlerden öğrendiklerimiz sayesinde buradaki süreçleri daha iyi hale getirme şansımız oldu ve bu bize sonraki süreçte gerçekten çok da faydalı oldu. Ve en güzeli de Bayer gibi bir firmayla POC yapma şansı yakaladık. Dolayısıyla G4A bizim için bu dönemde çok önemli bir fırsat yarattı.